Hepsi Hobim kanalının çok değerli takipçileri, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Çamlık merasına geldim. Bugün niyetim çam melkisi, çıntar, kanlıca mantarı toplamak. Kütahya ve Uşak tarafında espit de deniliyormuş. O mantardan arayacağım. Bakalım durumları, son durumları nedir? Onlara bakacağız. İnşallah buluruz. Bizlere kolay gelsin. Sizlere iyi seyirler. Tekrardan videoma hoş geldiniz dostlar. Gördüğünüz üzere sepetimiz boş. Daha yeni başlıyoruz. İlk mantarımızı sizlere çekmek istedim. Sefte mantarımız. Bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle kanlıca mantarı, çıntar mantarı. Evet, gayet güzel, harika bir mantar. Nereden tanıyacağız mantarımızı? Şöyle kestiğimiz yerden turuncu bir sıvı veriyorsa bu çıntar, kanlıca mantarı. Turuncu kanlıca mantarı. Bunun bir de eğer denk gelirse bu merada yapıyor dostlar geldiğim yerde. Kızıl kanlıca var. Onu da göstereceğim sizlere. Ama şimdilik sefteyi yaptık. Sepetimize girdi. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Meramız bu. Aramaya devam dostlar.